Beykoz Riva arası her köşeyi, her kavşağı çembere alıyoruz. Bütün yolları kesin. Bütün araçları durdurun. 24 saat asayiş uygulaması yapacağız. Aradığımız adam Cevat Köse. Tekrar ediyorum. Şüpheli şahıs Cevat Köse.
Vay dayı. Şanslı adamsın ha. Sen beni mi bekliyorsun ya? Kolay gelsin dayı. Allah beni gönderdi sana ha. Yardıma ihtiyacın var mı? Demek senin çiftlik var. Güzel hayat vallahi. Ben de yeni geldim buralara. Mandıra kurayım diyorum. Belki senden alırım inekleri. Kaç inek var sende? İyi para veririm bak. Hakkın neyse alırsın. Bizde sahtekarlık olmaz. Neyse. Çiftliğe geldik zaten. Etrafı gezdirip işi anlatırsın artık ha.
Gel geç geç.
Bayağı güzel bir çiftlik.
İyidir iyidir. Depolarda full hayvan dolu.
Gel şöyle bir arkaları turlayalım senle.
Teslim ol Cevat. At silahını. Teslim ol.
At silahını bırak!
Cevat at silahını! At silahını!
Buradaki herkes ters bir hareketini bekliyor Cevat. O tetiğe basmadan delik deşik olursun. Bırak silahını. Bırak.
Al silahı Arda.
Nihayet buldunuz beni. Ben de rahatladım. Şimdi cezaevinde şenlik başlayacak.
Ulan Rıza Baba burada olmasa sağlam bir girerdim sana ama.
Seninle de şöyle bir arkalarda gezmek isterdim. Dayı.
Bu ne lan?
Sen neymişsin be? Beni bitirdiğini zannediyorsun.
Koparırım lan o dilini senin. O üslup ne lan! Karşında Asayiş Şube Müdürü var senin. Gevezelik yapma, gebertirim seni burada.
Ali, Ali bırak, bırak. Bir pisliği daha yakaladık biliyor musun? Fazlasına gerek yok.
Yürü. Tek kelime etme, kafanı kırarım senin.
Hepinizin eline sağlık çocuklar, aferin.
Baba, asıl senin eline sağlık ya.
Efsane dediğin sahalara böyle döner.
Bırakın şimdi zevzekliği, hadi daha işimiz var. Çiftliği iyi arayın. Bu manyağın başka suçları da olabilir.
Baba arazide ceset aramak gerekebilir. Belki herifin bilmediğimiz cinayetleri de vardır.
Zaten 8 kişi öldürdü, dahası da mı var?
Herif psikopat. Her şey beklenir.
Bu iş için eğitilmiş köpekler var cinayet şubede. Çok işimize yararlar.
İyi fikir, iyi. Ne gerekiyorsa yapın çocuklar. Hadi.
<clears throat> Askeri kamuflaj, kasap bıçağı, Rambo bıçağı, çeşitli ebatlarda 7 tane çakı satır. Ayrıca ruhsatsız pompalı tüfekle 100'e yakın mermi. Katliam mı yapacaktın bunlarla?
Yapıyordum zaten. İşimi bozdunuz.
Daha ne yapacaktın lan hasta herif? Kanına girdiğin onca insan az mı geldi?
Bıraksanız tarihe geçecektim. Yakalanmasam cinayet rekoru kırardım.
Tamam, anlat o zaman. Ne zaman ve nasıl başladın suç işlemeye?
Önce hırsızlıkla başladım. Mesela adamın birinin bir ahır dolusu küçük başı var. Çalıyordum hayvanları ama sahipleri problem oluyordu. Kaçmak zor oluyordu. Bir gün yine hayvan çalıyorum. Sahibi koşup geldi. O gün kaçmayı bıraktım. Geberttim adamı. Meğer öldürmek sandığımdan kolaymış. Gerisi bildiğiniz hikaye.
Önüne geleni temizledin sen de ha? 8 kişi ulan. 8 tane cinayet. Hiçbirine acımadı mı lan?
8 değil, 11.
Ne?
Bir daha da bakayım.
11 cinayetim var. Siz 8'ini biliyorsunuz. Ama 3 leşim daha var. Şaşırdınız değil mi? Ya nasıl sürpriz?
Erzurum nüfusuna kayıtlıymışsın. Annen de baban yıllar önce yangında ölmüş.
Senin bir alakan var mı o yangınla?
Bilemem.
Doğru söyle lan. Yaktın mı o insanları?
Her şeyi ben mi anlatacağım? Birazını da kendiniz bulun.
Uğraştıracak bizi bu.
Dayak da kâr etmez buna.
Etmez. Sabaha kadar dövsen bir alta yaramaz. Başka türlü konuşturmak lazım.
Bakın ne buldum. Meğer bu cengaver askerliğini yapmamış.
Yapma ya. Lan Cevat, hani çok erkektin lan? Ha?
Daha doğrusu yapmak istemiş ama birliğinden geri yollamışlar.
Karıştırma oraları.
Sözümü kesme. Buna çürük raporu vermişler. Sebebi de akli yetersizlik. 2 haftada çözmüşler seni, evine yollamışlar.
Haksızlık ettiler. Benden iyi asker olurdu. Değerimi bilemediler.
Cevat bak bakayım. Bu askerlik işi sana biraz koymuş sanki ha?
Ben var ya, herkesten iyi asker olurdum. Orduda bir numara olurdum.
Deliden asker olur mu koçum?
Olmaz tabii. Hele bunun gibi işe yaramaz bir heriften hiç olmaz.
Ben çürük değilim.
Bal gibi de çürüksün. Al, raporun da var.
Ya babam ne olacak? Onun yaptıkları, ben kendi kendime mi böyle oldum sanıyorsunuz?
Ne yaptı baban? Anlat da bilelim.
Dövdü beni. Hem de her gün. Yıllarca. Acımadan. Yıllarca işkence etti bana. İlkokuldan sonra okutmadı. Ağla kilitledi beni. Askere gidene kadar hayvanların arasında yatıp kalktım. Annemin umurunda bile olmadı. Sonra devlet askere çağırdı beni. Öyle olunca daha fazla tutamadılar beni orada. Askerlik kurtardı beni. Ama kayışı kırmışım bir kez. Gittim askere. Herkes bir tuhaf bakıyor. Sonra anladım tuhaflık bendeymiş. Yine dayak yedim. Bu sefer komutandan. Verdiler raporu elime, def ettiler.
Sen de eve döndün.
Başka nereye dönecektim? Döner dönmez babam yine el kaldırdı bana. Dayanamadım. Karşı koydum. Ben onu dövmeye başladım. Kendimden geçtim. Kaç kez vurdum, kaç dakika. Belki saatler sürdü. En sonunda boğdum.
Kendime geldiğimde hareketsiz yatıyordu. O kan revan, ben kan revan. Bir kafamı kaldırdım sonra, annem karşımda ağlıyor. Benim için bir kez olsun ağlamadı. Ama babam öldü diye ağlıyordu. Ona da saldırdım. İkisini de geberttim. Sonra da yaktım evi. Yürüdüm gittim. Pişman değilim. Geç bile kalmıştım. Keşke daha önce yapsaydım.
İhsan, bu adamı tanıyor musun?
Evet. Taksim'e bindi geçen de. Otogardan alıp köye götürmüştüm.
Yolda konuştunuz mu hiç?
Konuştuk biraz. Askerden izne gelmiş. Babaannesinin evine bıraktım. Kadın kapıda karşıladı oğlanı.
Bu muydu babaannesi?
Evet buydu.
Sonra ne yaptın?
Bastım gittim, ne yapacağım?
Peki İhsan, olağan dışı bir şey gördün mü hiç?
Gördüm evet. Herifin biri vardı evin karşısında. Dik dik bakıyordu.
Babaannem.
Ay kurban olsun Babaannesi.
Öpeyim.
Peki, 11 ceset demişsin. 8'ini zaten biliyoruz. Annenle babanı da öldürdün, etti 10. Bu kalan bir kişi kim? Ha?
Onu da siz bulun.
Ulan her altı anlattın. Bundan anlatsana lan. 11. ceset Aydın mı?
Taksici bunu teşhis etti. Aydın'ın evinin önünde bekliyormuş.
Artık inkar etme. Konuş bitsin. Aydın'ı da öldürdün mü?
Yok. Öldürmedim. Yani bıraktım da yaşıyordu. Şimdiye belki ölmüştür.
Ulan seni bir döverim var ya, babanın dayaklarını var ya mumla ararsın. Ne yaptın lan çocuğa, ne yaptın? Usta mekan burası. Aydın!
Aydın!
Aydın! Ses ver kardeşim, neredesin?
Aydın!
Aydın!
Aydın ses ver!
Aydın! Usta burada burada!
Geldik aslanım. Geldik. Kurtaracağız seni.
Nihayet.
Abi çıkartın beni buradan lütfen.
Çıkaracağız kardeşim. Geçti, korkma. Ambulans da yolda.
O manyak herif yok değil mi?
Yok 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 yok, merak etme. Bir daha kimseye bir şey yapamaz zaten.
İyi misin aslanım? Ha? İyi misin? Babası ona ne yaptıysa Cevat aynını bu çocuğa yapmış.
Askerlik takıntısı yüzünden. Baktı Aydın izne gelmiş, kafada asker tıraşı falan. Cevat da kıskanıp saldırmıştır.
Neyse neyse, bir deliden daha kurtulduk, boru değil. Seri katil yakaladık usta, eline sağlık.
Senin de çobanın be, senin de. Hayda, kim lan bu? Ha, alo.
Benim Abdülbaki. Bana kartınızı vermiştiniz.
Ha, tamam hatırladım, ne oldu?
Herman'ın yardım ettiği şu teröristler. Radikallerden bahsediyorum. Onlarla ilgili bir şeyler öğrendim.
Anlat bakayım, dinliyorum.
Suriye'den Türkiye'ye geçen bir grup var.
Ha.
Elime bilgi ulaştı. Sizinle paylaşmak istedim. Ama yüz yüze görüşelim.
Kaynağın sağlam mı? Boşu boşuna bizi uğraştırırsam bak acısını senden çıkartırım.
Kaynak da sağlam, istihbarat da sağlam.
Neredesin sen şimdi?
Ne oluyor usta?
Ha.